Havaların 3-4 gün soğuk, ondan sonra hava güneşli olduğu için, Karadeniz havası olduğu için çuval atarak üst kata yavru çekmeyerek kat atacağız. Tamam mı? Şimdi şuraya arkadaşlar, şuraya bakın, şu başa bir tane ham petek veriyoruz. Tamam mı? Ondan sonra çuvalımız nerede? Bak. Çuvala gerek yok. Bezimiz nerede? Bez burada. Bak. Mum verdiğimiz tarafı şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bak. Rüzgardan uçuyor. Hafif rüzgar var. Arı bu yüzden biraz sert. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üst kata yavrulu çerçeve çekmedik. Niye çekmedik? Şimdi her bölge, her iklim, hava şartları bir değil. Şimdi kabarmış çerçevelerimizi getirdik. Ama arkadaşlar şimdi şuraya ham peteğimizi koyduk. Şu duvara. Bak. Duvara ham peteğimizi koyduk. Tamam mı? Şu şekilde kabarmışımızı şuraya şu şekilde koyarız. Şuruplumuzu da buraya koyarız. Arıya kek de verdik. Devamlı şurup verdiğimiz için keke fazla muhtaç olmamış. Tam arı yemi, proteinli. Markaya gerek yok. Şimdi arımızın işlemi bitti. Ama biz arının yanına gelmeyeceğimiz için şimdi biz bu tarafa yine boş çerçeveleri koyalım. Şimdi koymaya yer yok. Başka kovanımız yok burada. Tamam mı? Normalde niye buraya koydum falan filan demeyin. Sormayın yani soruyu. Şu anda arılıkta başka kovan olmadığı için buraya koymak zorundayız arkadaşlar. Şimdi çuvalımız nerede? Abi çuval orada mı? Hemen çuvalla üstünü örtelim. Çuvalımız burada. Bak şimdi çuvaldan önce şu arıdaki arıları silkeleyeceğiz. Silkelemeyi unutmuşum. Bakın arkadaşlar.
Abi şurup getirdik mi? Hı?
Unuttuk.
Unuttuk değil mi?
Hazır ettik, unuttuk.